Depremin ardından on bir ilde zemin problemleri incelendi. Depremin vurduğu Malatya'da yapısal kusurlar gözlemlendi. Araştırmaları Atatürk Üniversitesi Deprem Araştırma Merkezi akademisyenleri yaptı.
Yüksek katlı yapı etkilenmiyor. Bakın bu etkilenmiyor. Şimdi orta katlı yapı etkilenmeye başlıyor.
altı Şubat'ta yaşanan deprem sonrası Erzurum'dan birçok akademisyen inceleme yapmak üzere bölgelere gitti. Malatya'ya giden akademisyenler yıkımın yaşandığı alanlardaki araştırmalarını tamamladı. Atatürk Üniversitesi Deprem Araştırma Merkezi Müdürü Doçent Doktor Çağlar Özer belirlenen kusurları anlattı.
Ee, orada e, özellikle e, yapısal kusurlar e, ve e, yanlış yer seçimiyle ilgili e, kusurların, daha doğrusu e, dikkat edilmeyen yapılaşmanın olduğunu gördük. E, bazı yerlerde zemin sağlamken e, yapısal kusurlar vardı. Bazı yerlerde yapılar e, biraz daha nispeten yeni yapılmış bir e, sistematiğe sahipken e, zeminde problem vardı.
Çağlar Özer yerleşim yerlerinin seçiminde ovalardan uzak durmak gerektiğini dile getirdi.
Ovalarda yapılaşmadan ziyade biraz daha sağlam jeolojik formasyonlara, sağlam kayaçlara, özellikle jeolojik ve jeofizik çalışmaların yoğun şekilde gerçekleştirilerek uygun yer seçimleri yapılarak zemin olarak zemin büyütmesinin az olduğu alanlara yerleşmemiz gerekiyor. Tabii ki fay çok önemli. Fayın üstüne yerleşmemeliyiz. Faydan mümkün mertebe uzaklaşmamız makul olanı. Ama e, yaklaşık depremin episentrından yüz kilometre uzakta ki alanlarda da, hatta daha fazla uzaktaki alanlarda da e, yıkımlar gördük. Bunun en büyük sebebi zemin etkisi ilk olarak. Diğeri de yapısal kusurlar.
Özer depremin ardından sismik boşluk oluşan illeri de açıkladı.
Yani bu sismik boşluk dediğimiz faktör e, her depremin ya da her segmentin, her, her fayın karakterine göre belirli periyotlarda, belirli zaman aralıklarında depremler kendini o segmentlerde tekrarlıyor. Eğer bir e, zaman aralığı aşmışsa o kendi periyodunu, biz burayı sismik boşluk olarak nitelendiriyoruz. Marmara bölgesinde ve işte Bingöl bölgesinde sismik boşluklarımız var. E, tabii bu deprem oraya ne kadar stres aktardı? Bununla ilgili biraz daha detaylı çalışılması lazım.